Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerim, değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kettle'ımız var mı?
Dur Hasan, önce bir koymam mı sana zahmet?
Kaan Enes dur oğlum bir.
Kahve bardağı almışım ben.
Kahve yapacağım.
Kahve içecek onunla Kaan.
Bir sıcak su koyduk.
Biz bugün neredeyiz canlar?
Araya çiğ köfte nasıl kokuyor?
Şöyle.
Ama bir tane de kaşık getireyim.
Göldeyiz, Balıklı Göl'e geldik. Bugün bir değişiklik olsun dedik. Rabiş diyor ki hiç diyor bizim şeyimiz yok diyor. Neydi bacı? Sosyal hayatımız diyor. Bugün bir değişiklik olsun dedik.
Yok anam, ne bir yanına gidiyor.
Buraya çıktık geldik.
İyi.
Biz hiçbir yere gidemezdik bacı. Arabamız yok, bir şeyimiz yok. Nereye gidelim bacım?
Bu şunu getiren kim?
Hiçbir yanına gidemiyor.
Adını unuttum bunu.
Gideceğimiz hiçbir yer yok. Teyzen getirdi.
Kahveci mi yediler?
Hı hı.
Bizim köyde bir yer yok.
Buz olmuş ama bu.
Gidilecek, gezilecek. Bunların orada yok.
Çekilin.
Nereye gidelim?
Çekilin.
Ayda senede bir işte buraya geliyor. Buraya da ta ne zaman geldiydik la bu sene?
Öyle bu da gitmiş.
Ta bayramdan sonra geldik herhal, kurbandan sonra.
Ben geçeyim mi ben?
Ha, bir piknik yaptıydık şöyle.
He, pikniğe geldik ya aşağı tarafa. Başka da bir şeye gelmedik. Ona da kaç ay oldu?
Ortada soğan.
5-6 ayda bir kımıldağı yok azıcık. Şöyle buraları bacım siliyor tertemiz.
Bir yaş bezinen aldım da bir de bu ikinci.
Bu.
Bunda sıcak su var.
Çiğ köfte yapacak bugün, çiğ köfte yiyecek.
Çay çekeydim bak.
Bacım evde yoğurdu geldi.
Bak hele şu şeysiz.
Nasıl güzel koktu ya.
Sumak, biri sumaklı, biri sumaksız. Ha, isotlu, biri isotsuz.
İsotlu biri isotsuz de.
Yetiştiremedim. Şu isotlu, şu isotsuz.
Ha, annem.
Renkleri de değişik olmuş biliyor musun?
Her gün bileylediğimiz çarpılar yarısı yok.
Al, o istemedi birini sen
Kaan Enes, onu ben çıtlığa götürdüydüm geçen pateze giderken.
Bunun pek tadı yok gibi aynı biliyor musun?
Çıtlığı da bulamayınca patates topladık. Ne örelim aman.
Şunun tadına bak.
Nasıl güzel olmuş bacı, mis gibi kokuyor. Ellerin ayaklarına sağlık.
Lan son gün teyzem bana atıyor.
Isotlu mu bu da?
<laughs>
Bu isotsuz bacım.
Yiyor Kaan, tadına bakıyor çocuk, ne yapsın.
Isotlu yetiştiremedim. 4-5 yemek kaşığı vardı, ona kattım. Çok canım yaptım.
Isot bizim de alınacak biliyorsun, hiç baharatımız yok.
Alınacak evet. Teyze.
Bir şey var mı?
Yok, hiçbir şey yok.
Şöyle aşağı tarafta göl var. Orta taraftan göl gidiyor.
Dünyada sabah.
İnsanlar bugün pazar günlerde pikniğe gelmiş herkes.
Hani Esra nerede kaldı?
Nasıl bıçaklar?
Esra gelemedi anam. He, gelinimizi de çağırdık. Gelsin beraber takılalım bugün diye. O da gelemedi.
Allah'ım dünyada sabah getirdim. Bulaşıkları kim yıkayacak?
Ne yapacak baba şimdi tabağı?
Böyle gözümüzü rengi olsun diye.
Oturun mu? Çay gibi bunda bir de.
Su bacımızı su.
Su.
Keşke de bir çay olsaydı.
Songül'ün termosu nasıl bari?
TÜBİTAK ayran mı aldın teyze?
He?
TÜBİTAK.
Babam almış.
Bacı bundan getirdim.
Tüpita ney?
TÜBİTAK.
Bilmiyorum lan onu.
Ben bilmiyorum oğlum, enişten ısmarladım. O aldı geldi. Sabah sıcak ekmek almaya geldi şeye Gülağaca. Ben dedim oraya kadar gitmişten şey de al dedim. Ayran.
Yoksa teyzemi de uyandırıp geliydi gelirken. Zor kaldırdı ya.
Uyuyorlar mıydı da teyzengil? Uyanıyordu.
Ben uyuyorum.
Ben de şöyle koyduydum saklama kadar bastım içine bir kavanozu.
Ha.
Bundan geçen seneden kalma benim de vardı. Bozuldu mu ki kız?
Seninkinin rengi nasıl iyi olmuş bakalım yeter. Seninki de mi biraz öyle görünüyor?
Ay benimkinin rengi güzel olmuş.
Aynı kız.
Ha bizimki daha güzel.
Seninki azıcık daha koyu gibi sanki bacı.
Benimki mi?
Alın size marul.
Abla ben şey doğradım da bir gece dışarıda durdu ya
Alın bardak.
Ha, ben
şeyde.
He.
bekletmedim.
Beklettim ya ondan.
Hepsi sizin olsun.
Ha.
Çantamı çıkarayım.
Dürünüp dürünüp yiyin.
Tamam.
Gözüm de hep yollarda Esra'ya bakıyor.
He. Ben de şu tarafa bir bakıyorum.
Gelen gelmeye. Gelen gelmeye.
Gelir gelir. Geleceğim dedi ya, gelmeyeceğimse arardı gelmem diye.
Ne diyeceğini biliyorum sen yazmıyorum.
Belki misafirliğe geldi. Gelen olma, gelen oldu diyemedim ben.
Arayın yengemi.
Arıyor taşmıyor.
Bir numarası.
Bunu mu boşaltalım?
Annem kaç kere aradık.
Bir.
Bilmem boşal.
Bir numara.
Kişiye koydum bunu.
Benimkini açar.
Bir de bu turşudan çektim koydum hele.
Biraz sonra verim. Dur şimdi video çekiyorum ya. Acı turşu mu?
Ha, bunu hep yerik bilmem ama. Bak pek güzel olmuş maşallah.
Güzel oldu, ben de seviyorum onu.
Suyunu sızdır da döküver bacı.
Ne? Hep yenir mi ki?
Yenmezse evde kendin yiyeceksin. Seviyorsun zaten sen onu.
Bak hele nasıl pek güzel olmuş maşallah.
Jelapon biberimiz, jelaponucuk iri oldu ya olsun.
Olsun olduklarından bile.
Benimkiler de böyle şak şak iri iri.
Ben de nasıl ince doğramış.
De bir daha alalım da kuralım dedik.
Sen ince doğradın.
Niye almadık bacım biz bunu?
Yok yok.
Yok mu?
Yok.
Ha. Haftaya alalım dedik sonra almadık.
Pazarcı adam öyle dedi. Eğer arıyorsanız getireyim size dedi.
Dedim motorları ne mi geliyor buraya bizim?
Ben de getirmez diye hiç gitmedim bile.
He.
Getirse olurdu.
Topu bu yüzden getiremedim burada yani.
Hı?
Topu diyorum bu yüzden getiremedim burada.
Top yok ki.
Şurada top var boşta oynayın kiminize.
Bizim olmayan topa dokunmuyor.
Hep aynı yere turşu mu mısır mı
Hani kız?
Ha git daha al sen.
koyardın onları da.
Kaç? Olmayacağım.
Vermezler oğlum çocuklarını.
Hemen
Sağımız solumuz
Göle dik. Göle
Ben
o zaman
solumuz.
yine var ya.
dik göle.
şöyle
Onu patlatırsınız.
Songül seninkinin renginden böyle
Altın altın.
Ay bir aha geldi Esra yenge.
Ne bileyim.
Aha anneannem düştü.
Geldi mi?
Veriyorlar annesine.
Yazık ki.
Düştü mü?
Yo yo.
Kız yalan.
Ha.
Aha.
Ödüm sıktı.
Annem benim canım annem.
Anne diyor, Ömer'in sesi geldi.
Anne diyor. <laughs>
Herkesten önce Ömer'in sesi geldi.
Bürünün bürünün yiyeyim valla.
Videoyu kapatıyor musun?
Anneannem önceden bindi, Hamza'yı kucağına alacak. Evet sevgili takipçilerimiz, biz yedik içtik, evimize gidiyor artık. Akşam olmak üzere saat 4.
Ben neyle alacağım da bunu koymuyorum.
Artık gidecek. Buralarımızı toplayıyor. Pasaklarımızı bir toplayalım. Çöpe atalım.
Çekiyor. Çekmiyor.
Aynen.
Doldursam dur.
Pasağımız buralar hep toplayacak.
Daha koy. Koy koy doldur.
Yerimizi temizleyecek. Ondan sonra gidecek inşallah.
Ceketimi de giyeyim de. Ceketimi.
Şöyle ben Kaan'ı işe bıraktım geldim.
Tamam yeter.
Yusuf nerede? Kayra nerede?
Toplamasın alın.
Onlar gittiler.
Parkta onlar. Parkta diyorum ya. Kayra'yı ara. Ara da gelsinler.
Kayra.
Ver de gelsinler.
Telefonu yok ki Kayra'nın, arayamam.
Hemen şurada mescidin arkasında oturuyorlar orada.
Biri gidecek çağırıp gelecek.
Şöyle bayağı millet toparlanıyor akşam olmak üzere.
Bir şey demek akşam şu an
Çarşıda hiçbir şey yok ben sana söyleyeyim. Bütün piyasa gölde akar şu an.
Esem çantamı versene.
Şu Esra topunu da alsın kız abi. İş topu burada, Esra'nın topu.
Ver.
Topu mu?
Ömer'in topu.
Begüm onu bir motora bir koy annem.
Şu marulunu da al. Çöplerimizde bir şey koyalım kız.
Ben çay kaşıklarımı alayım.
Çöplerimiz işte şu poşet var bacı. Bunun içine dolduruverin.
Ver hele Eslem onu.
Babam, termosumu alayım.
Arkandaki poşeti.
Her şeyi unuttum ya termosu unutmayın.
Hı.
Anne babamı arayayım mı?
Doldurun onu. Ara babanı da anca gelir.
Hayır,
Çanta benim ne?
Telefonumu ver bak.
Bugün hava yaz günü gibiydi. Yazdan kalma bir hava yaşadık.
İyi gelmiş. Çok güzel.
Çok güzel bir havaydı. Aynen iyi oldu. Bir değişiklik oldu. Hep birlikte olduk bugün yine. Pasaklarımızı topluyorlar. Songül bacım topluyor. Hı. Artık evimize gitme zamanı geldi.
Bundan beri götürmüşler. Çöp toplama zamanı.
Hı hı. Şunu da at bacı. Şunun içinde var herhalde.
Ondan Ne ya?
Ne örelim? Evimize geldik şöyle. Herif hiç düşünmüyor. Herif burada yumurta yiyecek yazık. Çiğ köfteyi sevmem diye getirmedim.
Yok.
Rabiş firma abla da götürün işte yesin dedi arttıyacak. Ben de yoğu yemez dedim. Sevmez sen öyle şeyleri biliyorum çünkü. Bu da şöyle sucuklu yumurta yapmış onu yiyor. Yeni geldim. Soframızı niye sermedin ya?
Dokmam diye. Ben böyle çiğ köfteden şeyden hoşlanmam ki.
Ah. Çay içerik işte. Çay götürmemiştik bugün oraya.
Niye?
Sıcak su getirmiş Rabiş'le Songül ikisi de ayrı ayrı kahve yaptık. Kahve içtik.
Semaverimiz vardı.
Semaver değil de termoslarla götürseydik. Aklımıza gelmedi hiç. Benim aklıma gelmedi. Hani bende vardı termos niye?
Şeyle güzel oluyor. Semaverle uğraşırsınız. Ben de orada.
Semaverinin kim uğraşacak orada? Nasıl kalabalığıydı, nasıl kalabalığıydı bugün.
Kalabalık mıydı?
Bugün şey ya, pazar ya. Herkes orada vızır vızır arabalarla uçuyorlar millet.
Bir de çocuklar vardı, çocuklar uğraşırdı karardı.
Kaangil'im onlardan evim gezdiler öyle. Dışarılarda şeylerde. Sular.
İyi, sevindi mi?
He, suların oralarda şeylerde. Gezdiler, tozdular. Ondan sonra git.
Hala sevindi ya.
Emirhan da vardı.
Yanında mı vardı?
He.
İyi.
Yusuf da vardı.
Yusuf.
Bizim Yusuf.
Buradalar mı?
Nerede? Eminegil değil. Esra'nın Yusuf. Esra vardı. Annem vardı.
He.
Çocuklar vardı. Hep gittiydik.
Aman iyi etmişsiniz, iyi.
Onlar da çağırdık. Bir değişiklik olsun dedik beraber.
Vallahi iyi etmişsiniz.
He, hep birlikte gittik. Babam yine patatese gitmiş bugün.
Ana.
<laughs> Vallahi.
Dün de gitmiş.
Yo, dün gitmemiş. Bugün gitmiş. Duramadılar. İnce o gelirse acıkır dediler. Hep arka arkada düştük yollara.
İyi.
<clears throat> Benim motorda kayrağı vardı. Onu bıraktım eve. Oradan dolandım geldim. Geç onlar da dolandı da Esra bizden önde geldi herhalde. Onu hiç görmedim yollarda. Hızlı da geldim ama göremedim.
İyi, onlar çağırdığınıza gitmişsiniz.
İyi oldu. Hamza yine getirmişler. Orada oturdu durdu. Değişiklik oldu.
Hı.
Arabalara baktı. Seviyor.
Konuşma Hamza.
Konuşuyor. Hamza dedin efendim diyor.
Hı?
Efendim diyor Hamza dedin mi?
Hala hala mı?
Yo. Çay şey içseydim. Niye vermeden oturdum ben?
Kabımı kaşığımı yıkadım gittiydim şöyle. Sabahla her şeyimi buraya tamamen döndürdüm. Altlarına bir bez serdim şöyle güzelce.
Ben de kahve içtim, geri yıkadım bardakları koydum oraya.
İyi yapmışsın. Şu tabak ne tabağı ya? Boş tabak mı? Buralarımı sildim, temizledim. Gümüş gibi sabahına kahvaltımızı yaptık.
Kapat çiğ köfte işte.
Kaan işe geç kalmasın diye şey ettik. İrken gittik, irken de iyi geldik. Şöyle. Evlerimiz, baklarımız da temiz. Yorganlarımın yüzünü de dikmedim daha bu arada, o yüzden Kaan'ın yatağı iyi görünmüyor ama olsun. Şuramızın da perdesi açık, nasıl sıcak vurmuş bak, güneş vurmuş camdan. Şu tekli koltuklar bu tarafa olmamış, arka tarafa alın Yasemin Hanım diye yazmışsınız. Biraz değişiklik olsun diye yaptım bacılarım. Biliyorum böyle iyi olmadığını da ama böyle de sanki şöyle evin uzunluğu daha çok açığa çıktı. Şöyle büyüklüğü, kocamanlığı. Hem halı da tam boş kaldı. Böyle daha sanki hoşumuza gitti. Biraz da böyle dursun bakalım. Bir daha temizlenene kadar, kirlenene kadar. Perşembe günü Cansu'nun temizlediğiyle duruyor. Buralar daha hiç süpürülmedi. Tertemiz duruyor. Çoluk çocuk olmadığından batmıyor. Hani çocuk olur da batırır yani. Biz de büyük olduğumuz için hiç batırma yok. Tertemiz duruyor şöyle mis gibi. Dediğim gibi bura kirlenene kadar böyle dursun. Kirlendikten sonra da tekrar bu tekli koltuklar, berjerler yukarıya çıkarır. Kalan aşağıda durur. Şu tarafımızda zaten aynı duruyor. Buraya da hiç girmeye yok. Sobamız da daha kurulu duruyor bacılarım. Şöyle. Sobamızın içinde doldurdum. Elime geçen ne bulursam atıyorum bunun içine. Bunu da yakıyorum arada bir. Kağıt mağat bunları çöpe atmıyorum. Bunu da sobaya attım diye buraya getirdim. Kaan'a vermiş abisi. Şöyle 6 tane Coca-Cola bardağı vermişler. <clears throat> Buranın kapısını örtsem aslında daha iyi olur. Çünkü buranın peteği kapalı. Bugün var ya hava yaz günü gibiydi inanın vallahi. Böyle ben de hatta montuna gittim. Terledim montuna da gittim. Motorda da üşürüm diye mont giydiydim. Ama hava çok güzeldi. Şöyle hala da sıcak devam ediyor. Vallahi bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilemedim. Yağsa bundan iyi olur tabi bereket ama onu da Allah bilir, bizler bilemezdik bacılarım, gördüğünüz gibi. Bahçemiz sürülecek kaldı. Şöyle şurayı da motorlara yaptık biliyorsunuz. Üstü şu üstündeki yığılı olan kışın kar ne yağarsa aşağı indirelim diye topladık onu. Güzel oldu. Bahçeyi de ne zaman sürecek bilmiyorum. Geçenki yaşallıkta sürse iyi olurdu şimdi. Geçer mi geçmez mi? O pat pat motoru bilmem. Güneş hala batmadı. Yoncamız nasıl büyüdü bakın, hani havalar iyi gittiği için yonca da büyüyor.
Balkonlar neydi? Dün süpürdüydüm kendim. Tertemiz. Şu orta kısmını eşim biçtiydi şurayı. Az bir şeysini. İneklere verelim diye. Ondan sonra bunlar bile bayağı yeniden büyümüşler. Öbür tarafta daha iyi büyümüş. Sulansa büyüyeceğimişmiş ama suyu erken kapattık. Bu zamana kadar dursa büyürmüşmüş vallahi. Şu Kaan'ın odasının hallarını da buraya çıkardım, çırptım, eve sermedim. Tertemiz duruyor orası da öyle. Eşim de yazık yumurta pişirmiş yiyor. Vallahi yemek de yapmadıydım ona ben. Ona da gidelim dedim, gelmedi. Çiğ köfte yemeği erkek olmayınca ben ne yapayım dedi, kimse yok dedi. Esnafta erkeklerimiz yoktu. Songül bacımın kocası Songül'ü bıraktı gitti. Zaten abişinki burada değil, çalışıyor. Ondan sonra Esra kardeşiminki de çalışıyor kocası. O da öyle. Eşim de o yüzden kimse yok diye gelmek istemedi. Artık nasip olursa havalar böyle giderse bir de mangala gidelim diye düşünüyor. Ha bakalım. Bu mangal günü ayarladık.
Anlamadım.
Mangal günü ayarladık. O güne hep birlikte geliyorsunuz. Sen de geliyorsun.
Nerede?
Mangala. Gole.
Ben bir yere gitmem lazım.
Niye?
Nereye gideceksiniz dedim. Bana dokunmayın.
Ama erkekler de gelecek o zaman.
Yes. Kim şirketler?
Yasin, Adem,
Olsun Adem, Yasin alın ben gitmem.
sen, ben.
Yok ben gitmem.
Niye? Yani ıngı değil.
Beraber.
Giderik canın isterse. İyi. Su içim yanıyor.
Sevmiyorum öyle illa ben biliyorum.
Hı? Evet canlar, biz evimize vardık. Eşim karnını doyurdu. Çayımızı içtik beraber. Araba geliyor. Ödüm sıktı bu tarafa direkt çıkacak diye. Şöyle alışverişe geldik. 101'e geldik. Yumuşatıcılar indirime girmiş 101'de. Normalde benim aldığım yumuşatıcı Bingo'nun yumuşatıcısını kullanıyorum. 75 TL'ye düşmüş tanesi. Geçen gün marketin birinden aldık. Bizim oradaki marketin birisinden 130 TL'ye aldıydık. Şimdi de 75'e düşünce eşim getirdi, Allah razı olsun.
Burası Gülağaç ilçemiz, bize yakın. Bizim köyümüz burayla neredeyse karışık. 10 dakika mesafeyle gelip gidiyor böyle. İlçe burası söylediğim gibi. İlçemize geldik. Alışverişimizi yaptık. Geri döndük. 2 maden suyu aldık. Bir de o yumuşatıcılardan aldım indirime girdiği için. Eve gittiğimiz zaman size de gösteririm. Hemen şurada Rabiş'in evi. Şöyle biraz şuradan aradan gittiğimiz zaman Rabiş'in orası. Bak hiç bakmadan çıkıyor, gördün mü çocuk?
Yavaş yiyin. Yavaş yiyin. İşte.
Ay Allah korusun.
Allah korusun bak yine yavaşlıkta.
Yavaşla o hızlı çıkıyor bak hele çocuk.
He.
Kapının önüne çıktı öyle çalıştır. Küçücük çocuğun altında motor var. 7-8 yaşında vallahi. Şöyle neredeyse orta karanlama zamanı geldi. Daha pek karanlamadı ama yine de ışıklar falan yandı, sokak lambaları.
Ben bundan korkarım işte. Sen şoför olmadın da.
He canım, sen ne kadar şoför olursan ol karşıdaki gelip vuruyor.
İşte.
Biz ne kadar dikkat ediyor hani sağdan gidiyorum. Dikkat ediyor ama karşıdaki bilemem. Nasıl geleceği, ne şekilde geleceği. Burada kadınlar oturuyordu, kalkmışlar biz gelirken. Biz gelelde daha 20 dakika ne anca oldu. Hemen girdik. Eşyalarımızı aldık çıktık, hiç dolanmadık içeride. Gezmedik yani hiçbir şeyini, indirimini bilmiyor. Sadece bunu da ben telefonumda gördüm indirimi. A101'in indirimini. O plastik kaplar da hoşuma gitti de sonra düşündüm ama ne yapacak?
Şeyler kırmızılar mı?
115 liraya he pembeler. 115 liraya 3 tane.
Kırmızılar ona ne konulmuş lan?
Vallahi ne koyabilin anca şey koyan işte saklama kap gibi. Pastanı, kurabiyeni, kekini onları koyup kapatabilin.
He.
Biz de onlar da yok.
Böyle meyve sebze konmazdı.
Meyve zepsi olmaz onlara, kapaklı onlar.
Böyle saklama kabına belki şunu koyarsa.
He, yok yok. Hiç yok hem de.
Böyle dolabın boşluğu
Daha gazlar kapatmamışlar.
alsan dolaba koy niye yiyor?
He, gerek yok ya. Bir de plastik şeyi ne bileyim. Cam değil ha, sağlıklı olmuyor plastikler.
Yani.
Yine de kullanıyor.
İyi böyle havalar.
Nasıl güzel.
Böyle şey değil.
Kocukları da giydik ama hiç soğuk değil.
Soğuk değil yani.
Hiç üşütmüyor. Bugün biz yandık orada şeyde otururken.
Sıcağı da mı?
Parkta çok sıcaktı, nasıl kalabalığıydı.
Çok sıcak. Acayip bir sıcak oldu.
Akşam da hava serinliyor.
Hı hı. Evet bacılarım, biz şöyle evimize geldik. Anam bacaklarım nasıl ağrımış. Sanki iş gördüm. Yorulmuşsun. Şöyle Kızılay'ın maden suyunu aldık. Bu neyi bu? Neyi suyu bu? Maden suyu neyli? Ana sen bunu sade almışsın.
Bir saat.
Ha niye?
Evde bu olsun.
Ah. Ana. Şu baş parmağımın ucunda da şey var. Diken var avucumun şeysinde ucunda. Şöyle cips mipis aldık. Gelene gidene iyi oluyor. Kendimiz de yiyor. Çoluk çocuk da yiyor. Biz de yiyor. Şöyle. İnşallah bunlar şey değildir. Boykotlu ürünlerden değildir. Şöyle bir tane daha maden suyu bu. Renkli almış bunu. Ondan sonra şunun içinde de deterjanlarım var. Poşetlerini yırtmayayım diye şey diyorum ama. Şöyle. Bu indirimlerin tanesi. Ay, indirimlerin demişsin. Bu yumuşatıcıların tanesi 75 liraya düşmüş bacılarım. 10 TL üzeri alışveriş yaptığın zaman 75 liraya geliyor. Normalde ben diyorum ya geçen hafta buradan aldığımda 130'a aldım tanesini. Şöyle 4 tanesini 75, 75, 150, 300'e mi geliyor 4 tanesi? Herhalde öyle bir şeye geliyor. Bir de şöyle deterjan aldım. Bu da sıvı deterjanım. Bu da 2 litresini 100 liraya geliyor bu da. 2 litreliği 33 yıkama diyor. Bir kapak katacak yazar. <clears throat> Böyle indirimde şeyleri stoklamayı çok seviyorum bacılarım. Sizler de öyle misiniz bilmiyorum. Hani hoşuma gidiyor böyle şeyleri biriktirmek. Deterjanım çok vallahi, her taraf deterjan. Ben severim deterjan almasında, kullanmasında. Bunlar da söylediğim gibi çok güzel deterjanlar. Şunların kokusu muhteşem. Perdelerimi yıkadım ya geçen gün. Evlerin dolusu da hala kokusu gitmedi bunların. Sizlere de hani başka yumuşatıcı kullanıyor musunuz bilmiyorum. Tabii illaki kullanırsınız da sevdiğiniz yoksa bunları tavsiye ederim. Yine de siz bilirsiniz. Tabii ki reklam yoktur bu arada. Şeyimizde, kanalımızda. Şunda da ilk defa aldım ömrüm boyunca. Hiç sıvı deterjan almadım ben. Normal şunları alınca oradaki şey dedi.
İşte orada şeyden geçiriyor ya, parasını alan bayan söyledi. Eleman. Bunun da hani bunları aldığım zaman, şunları aldığım zaman bunun da indirime girdiğini öyle söyledi. Ben de alayım bari dedim. Kokusuna neye de bakmadım nasıl bir şey. Açamayım daha ağzını anam. Şöyle dedim, tek elinden bir iş görülmüyor vallahi. Heh. Aa, çok güzel kokuyor bu da. Harika. Beğenirsem bundan alırım belki bundan sonra deterjanımda. Normal geçen şey aldıydım. Peros'un deterjanını aldıydım. Peros'un 10 kiloluk deterjanını aldık geçen hafta.
Bu ne?
Bingo'nun bu da. Aynı şunların iş işte, o da sıvı deterjanı.
He.
Çok güzel kokuyor.
Bu da mı makinenin?
He, o da makinenin. Makineye dökmelik. Yani toz deterjan döküyor mu?
He.
Toz değil, bundan bir kapak dökeceğim. Anladın?
E bir daha alaydın o zaman.
Ne bileyim. Hiç kullanmadım ki, iyi mi kötü mü bilmiyorum. Kokusu çok güzel ama. Olsun ya. Sonra dek gelirse bir daha indirmene girerse bir daha alırız, girmezse. Ne diyelim, bu videomuzda bu kadar olsun bayanlar, sevgili takipçilerim, değerli kıymetli takipçilerim. Yorulduk vallahi. Sinimizi soframızı kaldıracağım. Ondan sonra biraz uzanacağım. Belim çok ağrıyor yine bugün. Bugünlük de böyle olsun diyelim. Cümleten hayırlı akşamlarınız olsun.